İnternette insanların dini algılarıyla alay eden, aşağılayan, sapık, Yahudi, putperest, zerduş, şamanist, hırsız, arsız, bilgisiz, cahil, mürtet, dinsiz, imansız ve benzeri tüm lakapları, alayları karşısındakine yakıştıranlara Rabbimiz zalim diyor ve tevbeye davet ediyor. Yani iyiye yönelmeye davet ediyor. Ayete bak okuyayım. Ve birbirinizi ayıplamayın, kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü. Ve kim tevbe etmezse işte o zaman onlar zalimdirler diyor. Ey insanlar, bakın iman edenler dedi dedi burada insanlar diyor. Genele bir hitap var. Muhakkak ki biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık veya bir dişi ve bir erkekten yarattık şeklinde de anlayabiliriz. Ve sizi milletlere ve kabilelere kıldık ki birbirinizi tanıyasınız. Lite'arafu. Arif olmak. Arif olmak neydi? İnsanın kendini tanıması. Burada bir bilmek var. Birbirinizi bilesiniz. Yani şubelere, kavimlere, farklı özelliklere ayırdık ki birbirinize düşman olasınız diye değil. Birbirinizi tanıyasınız. Birbirinizdeki farklılıkları görüp kendinizi bilesiniz. Kendi kapasitenizi bilesiniz. Yani müthiş bir manası var. Arif bilmek, tanımak demektir. Surenin başından beri sürekli iman kardeşliğine vurgu yapan ayet burada sözü insan kardeşliğine getirmektedir arkadaşlar. Marufu insanlar arasında ortak değer yapmanın yolu onlardaki farklılıkları zenginlik görmektir. Kerim olanınız, ikram bulanınız, üstün olanınız en çok takva sahibi olanınızdır. Ayetin devamı böyle. Irk, soy, sop, bilgi, kültür, o, şu, bu değil. Sen takvan ne kadar kardeşim? O çok önemli. O üstünlük sebebi. Onu da Allah bilir. Bakın ayetin sonu muhakkak ki Allah alimdir, habirdir. Ne anladık? Alimle habirle ne alakası var? Yani Allah kimin takvalı olduğunu çok iyi bilir ve kendi katındaki üstünlük ölçüsünü haber veren de bir habirdir. Sonuç olarak internet kullananlarda ahlaksızlıkların yayılmasına elimizden geldiği kadar mani olalım arkadaşlar. Kimsenin kalbini kırmayalım. Kalp kırmak kadar büyük bir günah yok. Bakın Yunus'un dediği gibi. Benim bunda kararım yok. Ben bunda gitmeye geldim. Bezirganım, metahım çok. Alana satmaya geldim. Ben gelmedim dava için. Benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim.
Dost esriyu deliliyim, aşıklar bilir neliyim, denşürü ben ikiliyim, birliğe bitmeye geldim. Yunus Emre aşık olmuş, maşuka derdinden ölmüş, gerçek erin kapısında canım arz etmeye geldim. Bir de ilim ahlakı ile ilgili güzel bir şiir var. Bakın onu da okuyayım. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişinin hakkın bilmektir. Çün okudun bilmezsin, habi kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme, eri hak bilmez isen abes yere yermektir. yirmi dokuz hece okursun uçtan uca, sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Rabbim gönüller yıkan değil, gönüller yapanlardan eylesin bizleri. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.